Bonus Stage kanalına hoş geldiniz. Bugünkü Nedir'in konuğu Witcher. Bugün sizlere Witcher nedir, ne değildir, yenir mi? Bu soruların cevaplarını vereceğim. Hadi vakit kaybetmeden hemen başlayalım. Witcher'ın orijinalinde bir kitap serisi olduğunu bilmeyeniniz yoktur herhalde. Witcher külliyatı toplam 6 roman, 15 kısa hikayeden oluşuyor ve bu külliyatın yaratıcısı ise 1948'de Polonya'da doğan Andrzej Sapkowski. Yazarlığa geçiş yapmadan önce Sapkowski aslında Łódź Üniversitesi'nde ekonomi okumuş, daha sonradan çevirmenlik sayesinde edebiyata merak salmış. İlk kısa hikayesi olan Witcher'ı Polonya'da bilim kurgu ve fantazi dergisi olan Fantastika adlı derginin düzenlediği bir yarışmaya katılmak için yazmış ve o yarışmada da 3. olmuş ve 1986 yılında Fantastika Witcher eserini dergide yayınlıyor. Hem yazarlar hem okuyucular tarafından büyük beğeniyle karşılanıyor. Ve 6 romanlı 15 kısa hikayeli Witcher serisi böylece başlamış oluyor. Ve 1990'ların başlarında ise Witcher serisi Andrzej Sapkowski'yi Polonya'da en çok tanınan fantastik edebiyat yazarı konumuna getiriyor. Tabii bu kitap serisi çok uzun bir süre Polonya sınırları içinde kalıyor. Diğer dillere çevrilse de sadece azınlık bir kitleye ulaşabiliyor. Ama bu durum ileride değişecek. Bu konuya gelmeden önce gelin size CD Projekt adlı Polonyalı firma hakkında biraz bilgi vereyim. CD Projekt 1994 yılında Marcin Iwinski ve Michał Kiciński tarafından Varşova'da kurulan, aslında ilk işleri video oyunları parakendeciliği olan bir firma. İlk olarak yabancı yapımları ülkeye getirip onları ülkede satıyorlar. Daha sonradan fark ettikleri üzere oyunların lehçe olmadığından dolayı birçok kişiye ulaşamadığını ve bu yüzden getirdikleri oyunları lehçeye çevirmenin mantıklı bir fikir olduğunu keşfetmişler. Ve Interplay Entertainment adlı firma ile anlaşarak eskilerin ünlü RPG oyunu olan Baldur's Gate'in iki oyununu lehçeye çevirip Polonya'da satmışlar. Ve her şey düşündükleri gibi olmuş. Lehçeye çevrilen oyun rakiplerine göre çok daha fazla satış yapmış. Tabii çeviri çeviri bir yere kadar. Interplay yetkilileri CD Projekt'te bir sonraki oyunları olan Baldur's Gate Dark Alliance'ın PC'ye gelmeyeceğini söylemiş. Tabii bu CD Projekt için çok kötü bir haber. Çünkü konsol oyunculuğu Polonya'da çok da yayılmış bir durumda değil. Ve bunun üzerine Interplay yetkilileri CD Projekt'e Dark Alliance'ın PC portunu yapmalarını teklif ediyor. Evet, uzun zamandır oyun yapma fikriyle yanıp tutuşan ekip tabii ki bu teklifi de direkt kabul ediyor. Fakat bahtsız CD Projekt 6 ay bu oyunun üzerine çalıştıktan sonra Interplay yetkilileri finansal sorunlar yüzünden PC portunu iptal ediyor. Bu olay onlara kendi oyunlarını yapma fikrini iyice ateşliyor ve kendilerinin de çok sevdiği Witcher evreninde oyun yapma fikri akıllarına geliyor. Fakat Witcher'ın isim haklarını almanın neredeyse imkansız olduğunu düşünen ekip yine de denemek için Andrzej Sapkowski ile temas kuruyorlar ve Sapkowski'ye oyunun haklarına karşılık gelirlerinden pay vermek istemişler. Fakat Sapkowski pek de oralı olmuyor. Direkt nakit para istiyor. Bende nakit çalışır diyor.
Daha sonradan verdiği röportajlarında ise bunun çok salakça bir hamle olduğundan bahsediyor. Sapkowski büyük ihtimal bu iki genci hiç ciddiye almamış ve tamam tamam siz oyun mu neyse yapın işte, bana nakit para verin demiş. O dönem 35 bin zloty yani 78 bin Türk lirası karşılığında Witcher'ın haklarını CD Projekt Red firmasına satıyor. 78 bin lira karşılığında Witcher'ın haklarını satıyor fakat tahmin edemediği başarıyla karşılaştırmak gerekirse tüm Witcher oyun serisi toplamda 50 milyon gibi bir satış sayısına ulaşıyor. Sapkowski şanslı ki Polonya'da bulunan bir yasadan dolayı CD Projekt firmasından yaklaşık olarak 16 milyon dolar gibi bir para alıyor. Bu olay Türkiye'de olsa büyük ihtimal Sapkowski hala kitap satışlarıyla meşgul olur ve ara ara televizyon kanallarına çıkıp hakkımı yediler diye ağlardı büyük ihtimal. Böylelikle CD Projekt firması Sapkowski'den isim haklarını almış oluyor ve hemen Baldur's Gate'de kullandıkları kodları Witcher için kullanmaya başlayan firma bir senede oynanabilir bir demo yapmaya başarabiliyor ve bundan sonra CD Projekt Red dağıtımcı aramaya başlıyor. Birçok dağıtımcıyla görüşen ekip hiçbir olumlu sonuç alamıyor ve oyunların o kadar da iyi olmadığını artık kendileri de ikna olunca tüm projeyi çöpe atıyorlar. Ustaların ustası RPG oyun denilince akla ilk gelen isimlerden biri olan BioWare ile görüşmeye gidiyorlar. Ve nasıl oldu bilinmez ama BioWare kendi oyunlarında kullandıkları Aurora Engine adlı oyun motorunu ve bir sene sonrasında ise E3'te stand sözü veriyorlar. Galiba aynı Sapkowski'de olduğu gibi BioWare'de ekibe çok güvenememiş ve siz yapın yapın diye böyle bir söz vermiş gibi görünüyor. Ama tabi CD Projekt Red ekibi bu fırsatı çok iyi kullanarak bir senede oynanabilir bir demo çıkarmayı başarıyorlar. Ve E3 2004'te BioWare söz verdiği gibi kendi oyunlarının yanına CD Projekt Red'in The Witcher oyununu da sergiliyor ve birçok oyun sever Witcher adını ilk defa burada duyuyor. Ve artık güvenilir bir ekip haline gelen CD Projekt Red ekibi oyuna tam odaklanıp oyunu geliştirmeye hız veriyorlar. CD satmaktan oyun geliştirmeye uzanan serüven başarıya ulaşıyor ve 26 Ekim 2007 yılında ilk oyunları olan The Witcher'ı çıkarmayı başarıyorlar. The Witcher oyunu eleştirmenlerden oldukça iyi notlar alıyor ve karşımıza oyun tarihine adını yazdıran ikonik bir karakter karşımıza çıkıyor. Geralt of Rivia. Tabi bu kadar Witcher'dan bahsetmişken Rivia'lı Geralt'tan bahsetmesek olmaz. Rivia'lı Geralt 13. yüzyılda aktif olan Kurt Okulu'nun efsanevi Witcher'ı. Aşk hayatı çalkantılı olsa da bir Yennefer sevdalısı. Tabi bu çalkantılı seks <clears throat> pardon aşk hayatı Yennefer ile kalmıyor. Kendileri Triss, Keira, Juta, Madame Sasha, Shani, kısaca Geralt yaşıyor bu hayatı. Kitaplarda çirkin olarak tasvir edilen Geralt, aksine oyunlarda yakışıklı ve karizmatik. Daha sonradan Witcher'ın Netflix adaptasyonunda ise Geralt'ı yakışıklılığıyla Hollywood'a nam salmış Henry Cavill canlandırıyor. Ne diyelim, sex sells. Neyse, diziye daha sonradan geleceğiz. İlk oyuna tekrar dönelim. Oyun iyi notlar alsa da oyun aslında çok da iyi çalıştığı söylenemez. Birçok bug bulunan oyun içerikten dolayı oyunculara ulaşmayı bilmiş. İlk oyun ile tatmin edici bir başarı yakalayan CD Projekt Red artık ikinci oyun için kolları sıvamaya başlamadan önce oyun içindeki buglardan ve oyun performansından şikayet eden oyuncuları dinlemiş ve oyunun Çıkışından bir sene sonra Enhanced Edition'ı çıkarmış. Ve bu versiyonla birlikte birçok yeni animasyon, yeni NPC modelleri, gelişmiş diyaloglar ve oyun performansı ve bug'lar ile birçok yenilik getirip oyuncuların gönlünü kazanmış. Güzel satış sayılarından sonra CD Projekt Red ekibi artık ikinci oyun için kolları sıvamaya başlıyor. BioWare'in kendilerine verdikleri Aurora Engine'in üzerine koyarak kendi oyun motorları olan Red Engine'i geliştiren firma artık yeni oyununu bu oyun motoruyla geliştirmeye başlıyor. Witcher'ı geliştirme sürecinde yayıncılar için hazırlanan video 16 Eylül 2009 yılında internete sızıyor. CD Projekt Red'in açıkladığına göre bu video sızıntıdan 6 ay öncesine ait ve geliştirme aşamasının çok erken bir evresinde olduğunu söylüyor. Ve CD Projekt Red 24 Mart 2010 yılında ise oyunu resmi olarak duyuruyor ve artık karşımızda resmi olarak yeni Witcher oyununu görüyoruz. Ve 25 Mart 2011'de ise ilk gameplay trailerlarını yayınlıyorlar ve yayınlanan bu gameplay görüntüleri fanlar tarafından beğeniyle karşılanıyor. Ve çok beklemelerine gerek kalmadan 17 Mayıs 2011'de ise The Witcher 2 Assassins of Kings oyunu piyasaya çıkıyor. Oynanış anlamında bize çok büyük yenilikler getiriyor. Savaş mekanikleri bir önceki oyuna göre daha kompleks bir hale geliyor. Tuzak kurma, menzilli silahlar ile nişan alma ve fırlatma gibi birçok yenilik geliyor. Savaşlar ilk oyuna göre çok daha akışkan bir hale geliyor. Grafikler dönemine göre ağız sulandırır cinsten bir hale geliyor. Birçok kişi tarafından bu zamana kadar çıkmış en iyi grafikli oyun olarak adlandırılıyor. Oynanış, grafik, atmosfer, müzikler, oyun her anlamda büyük bir beğeni topluyor. En iyi grafik, en iyi adaptasyon, en iyi hikaye dahil 50 tane ödül alıyor. Ve tabii ki bu kadar iyi şeyi bir araya getiren Witcher'ın da satış sayıları firmayı oldukça tatmin ediyor. CD Projekt bir yandan da Witcher 2'yi Xbox'a getirmeyi planlıyor fakat yetersiz bütçe nedeniyle PC ve Xbox sürümünü aynı anda çıkaramıyorlar. Aynı ilk oyunda olduğu gibi bug ve performans sorunlarını gidermek için oyunun çıkışından bir sene sonra Witcher 2 Enhanced Edition'ı çıkarıyorlar. Ve tabii ki bu Enhanced Edition'ın bir diğer amacı da Witcher 2'yi Xbox'a getirmek ve böylece ilk defa bir Witcher oyunu konsola gelmiş oluyor. Oyun çok büyük kitlelere ulaşıyor ve Polonya'nın milli gururu haline geliyor. Hatta öyle bir hale geliyor ki dönemin Amerika Birleşik Devletleri Başkanı olan Obama Polonya'ya ziyarete gittiğinde Polonya Başbakanı Donald Tusk Witcher oyununu Obama'ya hediye ediyor. Witcher 2'den sonra her şey güzel ilerliyor ve tabii ki CD Projekt Red bu başarılı oyun serisinin 3. oyununu geliştirmeye koyuluyor. Her şey planlara göre ilerleseydi Witcher 3'ün geliştirilmeye başlanması 2008 yılında olacaktı. Fakat CD Projekt Red'in yaşadığı ekonomik sıkıntılardan dolayı geliştirme 2011 yılına kadar ertelendi. Oyunun geliştirilmesi yaklaşık olarak 3,5 yıl sürüyor ve bütçesi toplamda 81 milyon dolara patlıyor. Geliştirmeye 150 kişiyle başlayan ekip şirket içinde 250 kişiye kadar yükseliyor ve dünya çapında ise Witcher 3 oyunu üzerinde çalışan 1500 kişiye yakın insan oluyor. Oyunları lokalize etmenin önemini bilen CD Projekt Red ekibi oyunu Toplamda 15 farklı dil desteğiyle getiriyor. Oyun CD Projekt Red'in kendi oyun motoru olan Red Engine 3 ile geliştiriliyor. Oyunun savaş sisteminde Souls serisinden etkilendiklerini ve oyunun bölüm tasarımlarında ise Legend of Zelda ve Red Dead Redemption oyunlarından ilham aldıklarını belirtmişler. Oyun toplamda iki kez erteleniyor çünkü planlar yolunda gitmiyor ve bazı şeyler yetişmiyor. Oyunu bozuk haliyle çıkarmak istemeyen CD Projekt Red de oyunu iki kez erteliyor. Aslında Witcher 3 şu an çıkıyor olsa pek de bozuk çıkmasını sorun etmezdi herhalde. Ne de olsa alıştılar. Ve 18 Mayıs 2015 yılına geldiğimizde ise Witcher 3 Wild Hunt karşımıza çıkıyor. Polonya Başbakanı Ewa Kopacz ve Cumhurbaşkanı Bronislaw Komorowski tebrik için CD Projekt Red stüdyolarına gidiyor. Bu CD Projekt Red de devlet ile iyi anlaşıyor ha. Altında bir şeyler çıkabilir bunun. Daha detaylı başka bir videoda irdeleyeceğiz. Seni bir kenara yazdım, CD Projekt Red'in devlet ile yakınlığı videosu. Tabi Witcher 3 mükemmel bir çıkış yapıyor. Oynanış, özenle hazırlanmış cutscene'ler, hikaye, diyaloglar, grafikler, Witcher 2'de yaptıkları grafik devrimini burada da yapıyorlar. Harika gözüken bir oyunla karşımıza çıkıyorlar. Tabi bu kadar güzel bir oyun neredeyse tüm oyun sitelerinden tam not alıyor. GameSpot ve Eurogamer gibi siteler verebilecekleri en yüksek notu veriyor. En iyi RPG oyun ödülünden en iyi görsel tasarım ödülüne, en iyi hikaye anlatımından yılın oyunu ödülüne, yani kısaca çıktığı yılı domine ederek bütün ödülleri topluyor. Witcher 3 Wild Hunt gelmiş geçmiş en iyi oyunlardan biri olarak sayılmaya başlanıyor ve tabi satışlar da tatmin etmenin ötesine geçiyor. 2021 yılına baktığımızda ise Witcher 3 28 milyon adet satarak en çok satan video oyun listelerine de girmeyi başarıyor. Ve böylesine bir başarıdan sonra ekip Witcher 3'e biraz daha destek vermek istiyor ve 13 Ekim 2015 yılında ilk ek paketleri olan Hearts of Stone'u çıkarıyorlar ve bu ek paketle de harika bir başarı yakalıyorlar. Oynayanlar çokça beğeniyor bu ek paketi ve yeni bir ek paket bekleyişine giriyorlar ve CD Projekt Red ise 31 Mayıs 2016 yılında onlara Blood and Wine adlı ek paketi veriyor. Blood and Wine, Hearts of Stone'un da üstüne koyarak daha büyük bir başarı yakalıyor. Hatta 2016 yılında bir ek paket olan Blood and Wine en iyi RPG ödülünü alıyor. Bu ek paket o kadar başarılı ki yani sadece yılın RPG ödülünü geçtim, yılın oyunu ödülünü bile alabilecek durumda ama büyük ihtimal bir ek pakete ödül vermemek için bu yılın ödülünü de vermemişler. CD Projekt Red Witcher 3 ile turnayı gözünden vurdu diyebiliriz. Hep ana seriden bahsettik. Gelin bir de yan oyunlardan bahsedelim. 20 Kasım 2007 yılında The Witcher Crimson Tail adında bir mobil oyun çıkıyor. Bu oyunu Breakpoint adlı mobil oyun geliştiricisi bir firma çıkarıyor. O zamanlar mobil oyunculuk çok popüler olmadığından ve oyunun da aslında o kadar iyi olmadığından unutulup giden bir oyun oluyor. 22 Ocak 2015 yılında ise CD Projekt Red ve Fuero Games tarafından mobil cihazlar için The Witcher Battle Arena adında MOBA oyunu çıkıyor. League of Legends ve Dota 2'nin popülaritesini gören CD Projekt Red Acaba mobilde bu kesimden pay alabilir miyiz düşüncesiyle çıkardığı bir oyun oluyor. Fakat oyun ancak bir yıl desteklenebiliyor ve bir yılın sonunda oyunun serverları kapatılıyor. Kendi bildiğin işi yapsana CD Projekt Red. MOBA senin neyine? 23 Ekim 2018 yılına geldiğimizde ise CD Projekt Red iki tane oyunla karşımıza çıkıyor. İlk olarak Gwent'ten bahsedelim. Kendisi bir kart oyunu. Witcher 3'ün içinde de oynadığımız Gwent ayrı bir oyun olarak karşımıza çıkıyor. Hearthstone'un geliri birçok oyun firmasının ağzını sulandırıyor. Bu yüzden de birçok firma kart oyunu çıkarıyor bu dönemde. Bu kart oyunlarının çoğu çıktığıyla kalıyor ve herhangi bir başarı elde edemiyor. CD Projekt Red de bu kart furyasına Gwent ile katılıyor. Gwent ortalama bir başarı yakalıyor. Ne Hearthstone kadar başarılı olabiliyor ne de batma durumuna getirecek kadar başarısız. Ve aynı gün içinde çıkan bir diğer oyun ise Thronebreaker The Witcher Tales. Aslında Gwent'in single player hikaye modu diyebiliriz. Thronebreaker bir single player bir RPG oyunu sayılabilir. Oyun eleştirmenlerden çok iyi notlar alıyor. Gwent gibi var olan bütün platformlara çıkıyor oyun. Yaklaşık 30 saatlik bir oynanış sunan oyun çok beğenilmesine rağmen CD Projekt Red'in satış tahminlerini karşılamıyor. Evet, gelin oyunları bir kenara bırakalım ve bu kadar popülariteden sonra tabii ki film ve dizi dedikoduları dönmeye başlıyor. Ve Netflix erkenden davranarak Andrzej Sapkowski ile anlaşıyor ve Witcher dizisinin geleceğini herkese duyuruyor. Bu haberi duyan Witcher fanı Henry Cavill bu rolde oynamayı çok istediğini yönetmenlere ve yapımcılara iletiyor ve Henry Cavill'ın bu isteğiyle birlikte Henry Cavill Geralt olmaya hak kazanıyor. Henry Cavill birçok fanı daha dizi çıkmadan ikiye bölüyor. Geralt'ın profiline pek uymadığını dile getiren birçok eleştirinin aksine birçok kişi de Henry Cavill tercihinden çok memnun. 20 Aralık 2019 tarihine geldiğimizde dizi yayınlanıyor ve Henry Cavill beklentinin üzerine çıkıyor. Bana sorarsanız harika bir performans ortaya koyuyor. Fakat dizi hakkında bunu söylemesi biraz zor. Game of Thrones gibi yüksek bütçeli yapımları izledikten sonra Witcher'ın bütçesinin bu dizilere göre hayli düşük olduğu gözlerden kaçmıyor. Dizide toplamda gördüğümüz 2 veya 3 tane 3'er 4'er dakikalık savaş sahnesi hariç neredeyse başka bir aksiyon olmuyor. Dizinin oyunla herhangi bir bağı bulunmuyor ve kitaplar üzerinden ilerliyor. Oyun severler bazı noktaları eleştirse de kitaba bağlılık anlamında iyi bir iş çıkarıyor. Ben diziyi ne kadar ortalama bulsam da Netflix'te 76 milyon izlenerek Netflix'in en çok izlenen orijinal dizisi oluyor ve böylelikle ikinci sezon onayını da alıyor. 17 Aralık 2021'de ise ikinci sezonu gelecek. Ve son olarak Netflix başka bir Witcher projesi daha yapıyor. Ama bu sefer dizi yerine bir film geliyor. Live action yerine animasyon film geliştiriyorlar. Tabi Witcher dizisinin başarısından sonra bu fırsatı değerlendirmemek olmaz. Witcher serisinin spin-off'u olacak bu film Geralt'ın akıl hocası olan efsanevi Witcher Vesemir'i konu alacak ve bu filmi de çok beklemeyeceğiz. 23 Ağustos 2021'de film Netflix'te çıkıyor ve toplamda da 81 dakika olacak. Netflix animasyon anlamında ara ara başarılı yapımlara imza atıyor. Umarım bu da onlardan biri olur. Evet, Bir Nedir bölümünün daha sonuna geldik. Witcher evreni hakkında neler düşünüyorsunuz? Sizce en iyi Witcher yapımı hangisi? Kitap mı, oyun mu, yoksa dizi mi? Yorumlar bölümünde belirtin. Videoyu beğendiyseniz kanala destek olmak için beğenmeyi unutmayın. Bunun gibi içerikler ilginizi çekiyorsa kanala abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Yeni içeriklerde görüşmek üzere.